<clears throat> Tamam. Şimdi e, yani buradan belki bu konuları konuşmak daha kolay oluyor. Çünkü bazı şeyler e, çok geniş platformlarda tam anlatılamıyor. Ama burada konuşabileceğimiz her şeyi konuşalım diyelim. yirmi yıl önce bana sorsaydınız kanser hakkında başka şeyler söylerdim. on beş yıl önce sorsaydınız başka şeyler söylerdim. on yıl önce sorsaydınız biraz eh işte. Ama şimdi artık yani sağlık sistemi, dünya ilaç sistemi, dünya işte e, yahut da e, tedavi sistemi diyelim. Artık o kadar, o kadar kafamıza oturdu ki yani bir şeyler yapılmak istenmiyor. Bu belli yani. İnsanlar e, hastalıklardan kurtulsun kimse istemiyor. Tabii burada en büyük sektör neresi diye herkes sorarsa herhalde kanserden başka büyük sektör yok değil mi? Yani bir türlü hastalığın ilacı bulunamıyor, bir türlü sebebi bulunamıyor. E, belirsizlikleri, bilinmeyenleri inanılmaz çok. Artık herkesin aklına şu geliyor, yani bunun tedavisi var da acaba söylenmek, yapılmak mı istenmiyor? Bir komplo teorisi gerçi ama olmama, olma ihtimali de çok yüksek. Yani bugünkü bizim edindiğimiz bilgiler. Çünkü e, biz her ne kadar e, tıp adamı, tıp insanı olmasak da <clears throat> sistemsel olarak tıbbın içindeyiz. on yıldan beri yaklaşık belki on binlerce doktor, çok önemli bilim adamları, çok önemli hocalar, artık e, normal klasik tıbbın dışına çıkmış hocalar tabii. Bunları kastederek konuşuyorum. Bunlarla o kadar konuşma içerisindeyiz, o kadar kendimizi ifade etme içerisindeyiz. Öyle durumlar var ki artık biz bile şaşırmamaya başladık. Evvelden şaşırıyorduk da şimdi şaşırmamaya başladık. Tabii kanser çok önemli bir konu. Bunu kabullenmek lazım. Hala <clears throat> insan kayıpları e, listesinde bir numaralı, yani e, şey çünkü çeşidi çok fazla olduğu için, yani bugün yüz elliden fazla kanser, hatta yan e, işte tümörlerin bazı kansere dahil edilmeyen tümörlerin de katlanması binden fazla kanser çeşidi üzerinde bile söylenebiliyor bu kadar çeşitliliği var diye. Ama burada belki de çoğunuzun bildiği ama belki söylemeye işte dilimizin varmadığı bazı şeyler var. <clears throat> Bir oradan başlayalım diyorum ben. Ya kanser nedir? Niye bize doğru anlatılmıyor? Bu kadar basit bir hücre dönüşüm olayı neden bu kadar komplike hale getiriliyor? Aslında kanser çok basit. Gerçekten çok basit. Yani bütün insan vücudunda bütün hücreler nasıl çoğalıyorlar? Bölünmeyle değil mi? Bölünmeyle çoğalıyor. Bölünmeyle çoğalırken her insan hücresinde ters hücre denilen, mutasyon hücreleri denen hücreler de oluşuyor aynı zamanda. Bu her zaman her insan vücudunda oluşuyor. Hem de e, böyle hani günde binlerce, on binlerce, belki milyonlarca. Her zaman oluşuyor. Fakat vücudumuzda bu mutasyon hücrelerini, yani e, kanserojen hücre diye tabir ettiğimiz hücreleri çoğalmadan, doku haline geçmeden yok eden üç dört tane önemli makrofaj lejyonumuz var. Bunlar genellikle epifiz bezinden üretilen, timustan çıkarılan T B hücreleri ve P elli üç. üç tane çok önemli makrofaj lejyonu var. Bunların görevi sadece kanser değil, vücuda giren ve vücut savunma mekanizması tarafından tanınmayan yabancı maddeleri, virüs olur, bakteri olur yahut da vücudun kendi ürettiği işte bu ters hücreler, mutasyon hücreleri olur. Görevi bunları yakalayıp yok etmektir. Bu otomasyon müthiş bir şekilde sağlıklı insan vücudunda işler ve e, bu makrofaj lejyonları yakaladığı bu kanser hücrelerini içine alır ve kendisiyle beraber onu da öldürür. Buna da apoptozis diyorlar tıp dilinde adı. Yani kendisini de öldürüyor ve kanser hücresini yok ediyor. Bu sağlıklı insanda bu böyle bu şekilde devam ediyor. Tabii ki ne zaman insan vücudunda bu hücrelerin, makrofaj lejyonlarının üretimi işte sağlıksızlık nedeniyle, stres nedeniyle, çok derin üzüntü nedeniyle, derin hastalıklar nedeniyle, başka sebeplerle üretilemez ya da az üretilir hale geldiği zaman bu makro e, kanser hücreleri dediğimiz mutasyon hücreleri çoğalıp doku haline geçiyor hemen çok hızlı bir şekilde ve akıllı koloni gibi hareket ediyorlar. Burada yani çok söylenmeyen bir şey var. Bu önemli hocalar bunu söylüyorlar. E, kanser doku haline geçtikten sonra kendine asidik bir tabaka yapıyor. Halka, koruyucu zırh diyelim, ne derseniz deyin. Bunun içerisine artık kolay kolay makrofaj lejyonları işleyemiyor. Hatta kemoterapi ilaçları çok işleyemiyor. Radyasyon bir parça. Radyasyonun çünkü bu yerde sıkıntısı yok. Ama radyasyon da biliyorsunuz canlı hücreleri daha çok öldürüyor. Bundan dolayı önemli olan bu kanser hücresinin doku haline geçmeden yok edilmesi birinci aşama olmalı. Yani bütün sistem, bütün tanı bunun üzerine konulmalı. Bu P elli üç geni üzerinde çok ciddi çalışmalar var benim okuduğum. Hatta buna katil hücre diyenler de var. Fakat P elli üç geni fazla olduğu zaman bu sefer de sağlıklı hücrelere saldırıyor. Bundan dolayı da çok kritik bir denge var. Bu denge aşılamadığı için P elli üç geninden kanser için mücadele edecek bir takım ilaçlar üretilmeye çalışılıyor ama bir türlü başarı gelmiyor. Şimdi dolayısıyla kanseri bir kere vücutta her zaman hücrelerin olduğunu varsayarak kabul etmemiz lazım. Önemli olan bunun doku haline geçmemesi lazım. Bunun için de insanın bağışıklık sistemini yüksek tutması lazım. Birinci anahtar bu. Dikkat edin, bütün kanser e, türleri ya insanların çok bir e, hastalık anında ya vücudun işte e, moral olarak çok çöküntü anında, depresyon anında falan olmaya başlar, çoğalmaya başlar. Bu nedenle birinci şart insanın moralini yüksek tutması ve aynı zamanda da bağışıklık sistemini yüksek tutması lazım. Şimdi bağışıklık sistemini yüksek ya da bastırmaya yarayan ya da bastıran nelerdir bir onlara bir bakalım.
Ya enteresandır. Her şey dönüp dolaşıp bentonite geliyor. Yine gelecek diye düşünüyorum. Şimdi ben biraz sesli düşünüyor diye kabul edin. Dönüp dolaşıp oraya gelecek. Şimdi ben soruyorum her zaman, yani insanın bağışıklık sistemini düşüren neler vardır insan yaratma diye. Bir, serbest radikaller. Ben serbest radikallerin Türkiye'de insanlara veya dünyada doğru anlatıldığını inanmıyorum. Anlatılmıyor. Bir şekilde anlatılmıyor ya da insanlarımız öğrenmiyor. Serbest radikaller sanki dışarıdan alınan gibi gösterilse de değil aslında. Serbest radikaller vücudun e, hücre içerisindeki e, glikozun yandıktan sonra attığı baca gazları diyelim. Yabancı maddeler, vücuttan atılması gereken maddeler. Bunların içerisinde asidik karakterli H iki O üç e, maddeleri çoğunluktadır. Vücut bunu kolay dönüştürüyor gene. Çünkü karbonik asit bu. H iki O ve karbondioksite dönüşüyor. Karbondioksit akciğerle atılıyor. H iki O da vücutta kullanılıyor. Ama serbest radikallerin çok söylenmeyen bir tanesi var. Oksijen molekülleri. Oksijen molekülleri bildiğiniz gibi eksi iki değerliklidir. Hücrede bulunan, vücutta bulunan oksijen. Fakat bu serbest radikal sonucu onlarda bir elektron kaybı yaşanıyor. Elektron kaybı yaşandığı zaman artı hücreler, artı yani oksijen eksi olmasına rağmen oksijen molekülleri artı yükleniyor. Bunu daha evvel bir konuşmamda da anlatmıştım. Artı yüklenince ne oluyor? Bunlar kararsız moleküller oluşuyor. İşte bunlar insan vücudunun en büyük saldırganı, en büyük tahrip edicisi, en büyük yaşlandırıcısı. Bu vücudunuzda serbest radikal ne kadar çok dolaşıyorsa oksijeniniz azalıyor ve e, onun yerine hücrelere saldıran ve tahrip eden bir oksijen molekülleri ortaya çıkıyor. Kanserin çok önemli nedenlerinden biri bu. Bağışıklığı düşüren en önemli nedenlerden biri bu. Ağır metalleri söylemeye bile gerek yok. Bunlar vücudun bağışıklık sistemini ciddi anlamda düşürürler. Radyasyon, yoğun radyasyona uğrama. E, virüs ve bakteriler tabii ki, değil mi? Yani virüs ve bakteri vücudunuzda varsa e, beyin artık bütün güçleri, kuvvetini bunları yok etmek için uğraşır. Bütün makrofaj lejyonları bunları yok etmeye uğraşırken vücutta bağışıklık düşmeye başlar. Ama vücudunuzda anlamda bağışıklık yüksekse zaten bu bakteri, virüs vücut o kadar kolay, o kadar kolay baş eder ki yani günümüzde korona diye artık insanların aklını alan, psikolojisini alan hastalığın tamamen bir e, bağışıklık sistemi zayıflığı hastalığı olduğu da ortaya çıktı. Yani bazı insanlar semptomsuz atlatıyor, bazı insanlar çok ağır atlatıyor. Aynı iki insan gibi görüyorsunuz karşınızda ama bağışıklık sistemini bu kadar inceleyen bir sistemimiz de yok yani. Hala biz nelerle uğraşıyoruz? İnsanların bağışıklık sistemini artıracak modeller üzerinde uğraşsak belki de çoğu insanımız bu hastalığı çok çok kolay atlatacak. Çünkü vücudun buna e, savunma mekanizması yeter. Şimdi dediğimiz gibi bu e, ürünler, şeyler, hasta, patojenler vücutta çoğalmaya başladığı zaman otomatik olarak makrofaj lejyonu üretimimiz azalıyor. Dolayısıyla kanser hücreleriyle savaşan mekanizma ortadan kayboluyor.
Bunları yok etmedikten sonra başarı sağlamak çok çok zor. Şimdi bentonitin bunlara etkisini biliyorsunuz. Bunu artık anlatmamıza gerek yok. Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit. Bunların hepsi artı yüklü maddeler, patojenler. Bentonit eksi yüklü patojen. Dolayısıyla eksi yüklü bir e, madde. E, mıknatıs gibi bunları çekip bağlayıp vücuttan atıyor. Yani e, insan e, vücudunda ulaşılması istenen en önemli nokta. Yani vücuda yan etki vermeden vücut bunları atabiliyorsa en doğru yöntem budur. Bir ilaç kullanmadan veya bir başka madde kullanmadan. Şimdi bentoniti bu yüzden çok önemsemek lazım kanserle mücadelede. Yani bunu e, kanseri yok eden değil de kanserin oluşmasını önleyen madde olarak bu daha doğru bir yöntem. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Düzenli bu tür maddeleri kullanan insanlarda kanser oranı müthiş düşüyor. Bir de gelelim kanser olduğu zaman tabii ki bunlar nasıl savaşılacak? Şimdi bentonitin burada çok önemli bir rolü olduğu çok açık. Görülüyor yani çünkü savunma mekanizmanızı yok eden bütün maddeleri elimine ediyor. Dolayısıyla bağışıklık sisteminiz göçmüyor ya da düşmüyor. Fakat bizim iki bin on yedi yılından itibaren, iki bin on altı yılından itibaren bir e, Bezmialem Üniversitesi'nde bir çalışma başlattık. Bunu konumuz kanser olduğu için burada biraz anlatalım. Anlatmakta fayda var. Çünkü nereden nereye nasıl gelindiğini belki daha iyi kavrayacak insanlar. Çünkü ben inanıyorum yedi sekiz sene sonra, on sene sonra bundan bir takım ilaçlar doğacak, doğmaya çalışacak ya da yapmaya yeltenen bir sürü insanlar olacak. Ha buna sistem müsaade eder mi, etmez mi? Etmeyebilirler de. Çünkü dünya kanseri yok edecek e, ilaç üretimi peşinde değil. Bunu açık ve net olarak söyledik. Kanseri e, yani bu endüstri çok büyük bir endüstri. Bir trilyon doların üzerinde bir pazar olduğu söyleniyor kemoterapide, radyoterapiyi geçin bir tarafa. Yani böyle bir pazarı, bir hastalığı yok edecek basit bir ürünle bu pazarı kaybetmek kimsenin işine gelmez. İlaç sanayinin işine iş gelmez. Bunu açık ve net olarak söylemek lazım. Fakat bizim iki bin on altı iki bin on yedi yılları da hatırladığım Bezmialem Üniversitesi'nde bir konferansa gitmiştim ben. Bazı doktorlarımız, hocalarımız falan vardı. Orada işte kanser, bentonit, şu bu anlatılırken bir hocamız dedi ki orada, ya dedi bizim e, zerdeçal diye bir maddemiz var. İçinde kurkumin var. Kurkuminin kanserde, vitro çalışmalarda çok büyük başarısı olduğu halde bir türlü ağızdan alımlarda başarı sağlanamıyor. Çünkü bağırsak emilimi çok düşük. Bundan dolayı e, bentonit burada bize yarar sağlayabilir mi? Neden? Bunu da söyleyeyim. Ben konferansı verirken bentonitin dünyada en çok kullanıldığı alanlardan birisinin de bağırsaktan geçmeyen maddelerin emilimini artırmada kullanılan drug carrier olduğunu beş altı çalışmasını ben kitabıma yazmıştım zaten, onları gösterdim. Onlar da karşılığı olarak bunu söylediler. Biz de dedik ki evet, bentonit buna fayda sağlayabilir. Dünyada bununla ilgili bir çalışma var mı? Başarıya ulaşmış bir çalışma yok. Ufak tefek bir iki deneme olmuş gözüküyor. Ve Bezmialem Üniversitesi'nde bugün beraber çalıştığımız Murat Kartal Hoca bununla ilgili bir çalışma başlatalım dedi. Benden çeşitli numuneler istendi. Ben ondan sonrasını çok takip etmedim inanın. Çok da sonucu bilmiyorum. Arada bir benden başka numuneler isteniyordu. İşte nasıl çalışıyorlar, yöntemleri nedir, nasıl bir e, parametre izliyorlar çok da bilmiyordum yani. Fakat iki bin on yedi yılına doğru e, Murat Hoca beni aradı. Dedi ya Ahmet Hocam dedi, biz dedi bundan çok büyük başarı yakaladık. Yani dedi size, size sonuçlar falan yakında göndereceğiz dedi ama dedi çok büyük başarı var, haberin olsun. Tamam dedi, beni oradan bir iki hoca, isimlerini burada zikretmeyeyim. Çünkü Murat Hocam'la beraberiz. İsimlerini zikretmemde bir zarar yok. Ama diğer bir iki tane bu çalışmayı yapan bir hocamız var orada, doçent Bezmialem'de. Bu laboratuvar çalışmasını yapan. Ona beni arattılar. Yani benimle belki iki saat, üç saat konuştu. Muazzam bir başarı dedi. Böyle bir şey yok dedi yani. Çünkü biz e, kurkuminin e, bağırsaktan emilimini kırk elli kere artırabilir miyiz derken iki bin kata yakın bir artış sağladık. Çözülmeyi ve emilmeyi müthiş artırdık. Vücutta kalma süresini artırdık ve direkt kanserli dokuya gitme özelliği kazandırdık. Onlar e, kanserli dokuya gitme özelliğini sanki e, bentonitin nedeniyle kurkuminin vücutta çok kalmasından dolayı olarak yorumlamışlar. Ben de dedim ki bence o yorum yanlış. Çünkü kanserli dokunun etrafında bu asidik tabaka dediğimiz tabaka artı yüklü bir tabaka. Pozitif yüklü. Bentonit o noktaya geldiği zaman e, içinde kurkumini taşıyarak orada penetrasyon yapıyor. Yani artı yüklü, kendisi eksi yüklü, o artı yüklü ve difüzyonel olarak o dokunun içerisine geçebiliyor. Belki başarı bundan dolayı geliyordur diye. <clears throat> Yapılan çalışma sonucunda bu o yılın iki bin on yedinin sonlarında en iyi çalışma ödülünü aldı. TÜBİTAK'ta yayınlandı ve bu çalışma bende de mevcut. İsteyenlere de gönderiyorum. Yani sonuç şu diyor, kurkuminin çok ciddi anlamda kanser hücreleri öldürdüğü biliniyor. Vitro ortamlarda mükemmel sonuçlar var. Damardan verilmelerde iyi sonuçlar var. Ama ağızdan almalarda iyi sonuç yok. İşte bentonitle bu emilim sağlandığı için ve vücutta kalma süresi artırıldığı için Ciddi anlamda bir başarı yakalanıyor ve bunu birkaç tane hoca benimle temasa geçerek bunu biz işte yapmak istiyoruz, bu ürünü üretmek istiyoruz, bize yardımcı ol, anlaşalım, edelim, işte bir sürü toplantılar yaptık. İnanın bir buçuk senemiz gitti neredeyse. Bir sürü toplantı yaptık. Bu toplantılarda hep şunlar görüldü. Ben onlara biraz üzüldüm. İş adamı olan benim, ticareti savunan ben olmam lazım. Ama ben gördüm ki orada ben insancılık tarafını savunurken diğerlerinin nasıl para kazanacağını düşünüyor sadece. Ben birkaç toplantıda onlara kızdım, hatta böyle çok önemli bir toplantı yaptık Marmara Araştırma Merkezi'nde. Yani hocam dedim, ticaretçi olan, düşünen ben olmam lazım. Siz dedim, ben size iyi ürünle başlayın diyorum. Siz benden normal ürün istiyorsunuz. Yeter ki pahalı olmasın. Ama bu pahalı değil, bu etkili bir ürün olması lazım. Kanseri konuşuyoruz sonuçta. İşte e, patent çıkmadan daha ürünün adını söylüyorsunuz, söylemeyin. Kurkumin adını söylüyorsunuz, bentonit adını söylüyorsunuz, söylemeyin gibi söylemlerle çok karşılaştım. Onlarla yolumuzu bir türlü birleştiremedik. Yani onlar üretmek istediler aslında. Hala da çalışıyorlar yalnız, onu söyleyeyim. Hatta televizyona çıkıp bir hocamız işte bir kille kurkumunu birleştirerek kanserde çok büyük bir tedavi olanağı yakaladık. E, Sayın Cumhurbaşkanımızdan da yardım istiyoruz. Bunun bir an önce ilaç haline gelmesi lazım diye söylemleri de oldu. Ama biz onu e, baktık bu iş çok uzayacak. Dedik ya bunu insanlığa sunmak lazım. Yani bunu birilerinin yapması lazım. Çünkü altyapısını biliyoruz yani. Murat Hocam'la beraber bu gıda takviyesi olarak bentonit ve kurkumini birleştirdik. Tamam. Dolayısıyla ne kadar süredir? Yaklaşık bir seneden fazla süredir. Ama ben daha evvelsinden başka markalarla başlatmıştım zaten bu denemeleri ya da bu kullanımları. Ama biz buna e, ciddi anlamda işte bir seneyi geçti biraz. Böyle soyunduk. Ve sonuçları gördük ki yani çok iyi başarı var. Yani e, işte hastalığı kemoterapi ve radyoterapi neticesiyle kötüye giden insanlar kullanmaya başlıyor. Hemen değerlerde düzelme görülüyor. Hastalığın genel yapısında düzelme görülüyor. Bazı hastalıklarda bazı hastalıklarda tamamen düzelmeler oluyor. Kanser S A değerleri hemen düşmeye başlıyor. Hastalar kendini daha iyi hissetmeye başlıyor. Bizi sevindiren taraf şu, şu anlamda. E, tabii bunu münferit olarak kullanan çok doktorlar vardı. Ama şu anda ciddi olarak onkolojide büyük bir başarı, büyük bir hızlanma var. Yani benim tahminim şu anda otuzun kırkın üzerinde onkolog bunu artık reçete ediyor. Yakın bir gelecekte ben zannediyorum ki çok hızlı bir şekilde onkologlar arasında yayılacak. Çünkü e, bazı onkologlar hani şunu söylemeye başladılar artık. Ya sanki biz kanserde önemli bir iyileşme devrimi yakaladık gibi. Ama bunda tek başına kurkuminin de başarısı tek başına değil, bentonitin de başarısı. Bentonitin tek anlamda dediğimiz gibi vücudun bağışıklık sistemini yükseltme e, durumunda gerçekten çok etkili. E, kurkumin de kanser hücrelerini öldürmekte etkili. Belki tek başına kurkumin kullanmak, bentonit de tek başına kurkumin kullanmak yeterli olmayabilir. Biz bunları gördük. Bu nedenle bütün kullanımlarında ben şunu diyorum.
Sadece kurkuminli bentonit kullanmayın. Çünkü oradaki bentonit sadece kurkuminin bağırsaktan geçmesi için hesaplanan miktardır. Vücudun bağışıklık sistemini yükseltme, kanserle savaşma veya diğer hastalıklarla savaşma konusunda biraz daha fazla ihtiyacı var. Onun için ben şöyle diye diyor, bir protokol yaptık. Korunmak istiyorsanız kanserden, kanser geçirmişseniz, artık etkisi kalmamışsa, düzelmişseniz birer çorba kaşığı kurk, kurkuminli bentonit, burada marka ismi gene de vermiyorum. Kurkuminli bentonit, ikişer, üçer çorba kaşığı da bentonit. Ayrıca beraber alın. Ama kanser varsa bir buçukar hatta ikişer kaşık, belki iki buçuğa da çıkılabilir. Fazlasının hiçbir zararı yok. Yani böyle iki buçuk, üç kaşık alsak ne olur? E tabii e, çok pahalı değil ama çok çok ucuz bir şey değil. Bundan dolayı biraz hastaların tabii o tarafını da düşünmek lazım. Ama biz e, toplum olarak şunu görüyoruz. Üzülerek gördüğüm bir tarafta bu. Kanser hastalığı ortaya çıktığı zaman insanlar artık e, bütün varını yoğunu satıp o hastalığı düzeltme eğiliminde oluyorlar. Ya çünkü kanser kelimesi mesela kalpte bu kadar yok, başka hastalıklar var, ölümcül başka hastalıklar var, bunda bu kadar yok. Ama kanser kelimesi bizim toplumumuzda öyle kötü lanse edilmişti. Kansersin dediğin zaman bir insanın yüzde doksanın insanın morali birden sıfırlanıyor. İster ikinci seviyede yakalansın, ister ilk seviyede yakalansın. Bir kere morali korkunç bir şekilde düşüyor. Moral düşünce zaten biliyorsunuz bağışıklık sistemi düşmeye başlıyor. Ve ondan sonra artık kanser insan vücudunda bir meta haline geliyor. Ve neyi varsa neyin satıp o doktorların ya da o tedavi mekanizmasının ağına maalesef düşüyor. Biz öyle bir ürün yapalım dedik ki çok fazla para da etmesin. Yani çok fazla para da gitmesin. Yoksa biz hala şu eleştirilerle karşı karşıyayız inanın. Ya bu çok etkili bir madde. Çok etkili bir şey bulmuşsunuz. Neden bunu bu fiyatlara satıyorsunuz? Bunu bin lira yapın, iki bin lira yapın, bak satışınız çoğalacak. Ya bu zihniyette olan bir sürü insan var ve bunu bize her gün empoze ediyorlar neredeyse. Ama biz bildiğimiz yolda ilerleyeceğiz. Çünkü herkes bizi biraz tanımıştır inşallah. Amacımız çok para kazanmak değil. Benim şirketimin ürettiği bentonit yere düşmeden satılıyor. Yetiştiremiyoruz. Hiçbir anlamda yetiştiremiyoruz zaten. Yani ben nesini daha çok satmaya çalışayım ki? Gerçi başkaları da üretsin, başkaları da yapsın, sisteme başkaları da girsin. Çoğalsın ki bu kullanıcımız da çoğalsın. Ne kadar kullanıcı çoğalırsa bize faydası o kadar artacaktır. Biz sadece iyi ürün yapma peşinde olalım. İyi ürün yapalım. Yani bunun çünkü taklitleri çıkacaktır, sahteleri çıkacaktır. Ben çünkü bir iki tane oldu, giriştiler ama bir başarı sağlayamadılar. E, negatif iyonu artırma denen olayı çok kişi daha keşfedemedi, bilmiyor. Dünyada da bunu bilen çok az firma var. O nedenle biz böyle negatif iyonu çok yüksek bir kil ürettik. Başarı belki de buradan geliyor. Bir de biz hakikaten İnsanlarda sonuç ala ala ilerliyoruz. Reklam yoluyla bir ürün satmaya çalışmıyoruz. Sonuç ala ala. Bizim için en büyük reklamı kimler yapıyor? Ürün alıp faydalananlar. Bundan daha kaliteli, bundan daha ses getirici, bundan daha yayılmacı reklam olmaz. Biz bu yolda iyi gidiyoruz. Sonuç kümülatif olarak devamlı artıyor. E, ileride belki birkaç tesis daha kuracağız, daha da artıracağız bunları, daha büyüyeceğiz. Ama hep insanlara e, böyle e, para ön planda tutarak değil, sağlığı, sağlık kazanımını ön planda tutarak bir sistem yaratmak. O nedenle kanserde bentonit önemseyin. Kanserde bentoniti veya korunmak için bilhassa senede iki kür yapın. Mesela bir şişe üç, üç, iki e, kutu bentonit. Bunu bir ayda bitir, bitirin, bir ay civarında. En kötü ihtimal altı ayda bir daha yapın. Yani o nedenle ama bentoniti sürekli kullanabilirsiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü bentonit vücudun kirleri dediğimiz, patojenleri dediğimiz, insanların bütün hastalıkların neredeyse içinde bulunan beş altı tane büyük patojeni yok etme özelliğine sahip tek mineral veya tek besinsel madde veya tek ne derseniz deyin, adına ne derseniz deyin, bunun hepsini yapabilecek başka hiçbir madde yok. Mesela şelatör bulabilirsiniz, radyasyonu engelleyici bir şey bulabilirsiniz, antiviral bir şey bulabilirsiniz veya antibakteriyel bir şey bulabilirsiniz. Veya işte e, vücuttaki patojenlere karşı savaşan, serbest radikallere karşı savaşan glutatyon gibi bir şeyler bulabilirsiniz. Ama bunun beşinin yaptığı işi tek başına yapan başka bir mineral, başka bir madde yok. Ee, eğer şey varsa Ali Bey, soru varsa biraz soru alalım. Arkadaşlar çünkü
Sorular var Hamit Bey. Ee, oradan sorularla devam edelim. Ee, dediğiniz gibi biz de tanıştık. Ee, hayatımıza da girdi. Çok çok da memnunuz. Ve ister istemez de sizin sayenizde çok bilgi sahibi olmaya başladık. Bunun için her programda olduğu gibi tekrar teşekkür edeyim. İlk soru benle başlasın. Oradan Murat abiden de rica edeyim. Ee, chat bölümünden soruları okumaya başlayalım. Ee, özellikle bize de danışan çok olmaya başladı bu vesileyle e, Hamit Bey. İnsanların en çok korktuğu, çekindiği noktalardan birisi şu. Tabii ki bu da doktorlar vesilesiyle de oluyor. Kemoterapi veya radyoterapi aldığınızda aman kesinlikle ve kesinlikle başka hiçbir şey almayın. Herhangi hiç başka bir şey bize danışmadan almayın diye bu şekilde bir şeyleri var.
evet maalesef Ali Bey, ben burada bir gireyim.
İnsanlar da bundan korkuyor. Evet.
Evet, gireyim devreye.
Buna bir açıklama getirelim.
Çünkü bu karşılaşıyorum. Sonun nereye varacağı da belli. Ee, biz de bundan savaşıyoruz bir taraftan. Ee, bentonit etki mekanizması o doktorların bildiği mekanizmadan değil. Yani biyosit, biyolojik etkileme değil. Ve biyolojik etkileme yok. Fiziksel etkileme. Bir doktor vücuttan bakterinin, ağır metalin, toksinin çekilmesine niye karşı çıkar ki? Sebebini, mantığını ne? Ben yeter ki yüz yüze konuşayım. Hangi doktor olursa olsun, hangi uzman olursa olsun yüz yüze konuşayım. Elimdeki kanıtları göstereyim. Bilimsel çalışmaları göstereyim. Bakın şu kesin.
Bentonit kullanan kişilerde en büyük problem nereden olur? Pardon, önce şöyle diyelim. E, kemoterapi alan kişilerde en büyük problem nerede oluşur? Değil mi? Evvela kemoterapinin ne olduğuna bakalım. Kemoterapi e, normal mutasyon hücreleri normal insan hücrelerinden çok daha dayanıklı hücrelerdir. Değil mi? Bunları öldürebilmek için verilen ilaç. Peki bunları öldüren ilaç normal hücreyi öldürmüyor mu? Öldürüyor. Hem de çok fazla öldürüyor. Yani kemoterapi alan insanın kanserojen hücresinden diyelim ki bin ölüyorsa normal hücrelerinden on bin, yirmi bin gidiyor. Örnek, misal olarak söylüyorum. Peki bu ne yapıyor sonuçta? Ee, vücuttan çok ciddi serbest radikal çıkışına neden oluyor. Bu kesin yani. Bunu herkes açıklıyor zaten. Vücut asidoza gidiyor. Ben her zaman iddia ediyorum. E, bu kemoterapi alan insanların kan pH'larını ölçsünler, yedi otuz beşin altında çıkıyor. Beyin yedi otuz beşin altına kolay kolay kan pH'ını düşürmez çünkü ölümcüldür. yedi otuz, yedi yirmiler, yedi onlar ölümcüldür yani. yedi otuz beşin altına düşme şansı yok diye bilinir. Ama kemoterapi alan insanlarda yedi yirmi beşler, yedi yirmiler görülüyor, yedi onlar görülüyor. Yani ölüme gitme işte. Hastaların çoğu bundan kaybediliyor zaten. O da bağışıklık mekanizmasını müthiş bir şekilde düşürüyor. Serbest radikal, demin anlattığım kararsız oksijenler ve H iki C O üç asidi. Kararsız dediğim artı yüklenmiş oksijenler. Serbest radikalin en kötüsü bu. Şimdi bentonit bunları yok ettiği için, hızlı bir şekilde elimine ettiği için kemoterapi kullanan insanlar da bentonit kullanıyorsa yan etki görülmüyor. Ben binlerce insandan bu sonucu alıyorum. Ya ben e, radyo kemoterapi görürken işte birinciyi gördüm, çok vücudum halsizleşti ama şimdi bentonit kullanıyorum, şu halsizliği yaşamadım. E bunun sebebi bu. Çok açık ve net. Yani doktorlar maalesef bilmediği için. Şimdi ben
Hamit Hocam.
doktorlarıyla çok konuştum. Pardon, ses geliyor mu? Bir telefon geldi, reddettim.
Evet, şimdi geliyor Hamit Hocam.
Ee, bazı çok, evet, bazılarıyla çok konuşuyoruz. Ya diyorum ki yani e, bu hastaların en büyük problemi halsizlik veya işte vücuttaki dengesizlik. Bunların sebebi de faydalı hücrelerin çok ölmesi ve dolayısıyla serbest radikallerin çok artması. Şimdi bentonit kullanan insanlarda bu netice görülüyorsa bunu engellemenin sebebi ne? Şimdi e, kullanmayan, kullanan doktorlardan ikiye ayrıldı şimdi. Kullanan hoca da var, profesör de var, doçenti de var. Şimdi ben bir doktorla, hocamla konuşuyorum. Ya hocam diyorum, ben sana elli tane akademisyen göstereyim, bunu kullanıyor. yüz tane akademisyen göstereyim, kullanıyor. Siz kullanmayın diyorsunuz. O hoca değil mi? O bu işin eğitimini almadı mı ötekiler? Onlar, onların aranızdaki fark nedir biliyor musunuz diyorum. Onlar bentoniti biliyor, siz bilmiyorsunuz. Aradaki tek fark bu.
Siz bilirseniz siz de kullanırsınız. Yeter ki araştırın. Bilmediğiniz için yapıyorsunuz. Bir insan bilmediği şeye niye hayır der? Niye araştırmaz?
Aynen.
Ben adını e, bir hocayla konuşuyorum. Ben bentonit diyemiyor adına. Ya bırakın bentoniti, betonit midir nedir diyor. Böyle şeyler kullandırmayın. Hocam benim bir bentonit bunun adı bir kere. Bentonit, Montmorillon. Bir bakın, araştırın. Bana üç tane doğru cümle söyleseniz sizi kabul edeceğim. Bentonit nedir diyor, soruyorum. Bir mineraldir bile diyemiyor. Ya insanlar bunu binlerce yıl önce tıbbi kil diye kullanmışlar ya.
Evet.
Yani bunun bir sürü belgesi, bilgisi var yani. Bunun yalanı yok.